Merhabalar arkadaşlar. YDS gramer konu anlatımı ve soru çözümü serisinde başlangıç konularımızdan biri pronouns yani zamirler konusu. Bu konuda genel olarak zamirlerden ve zamirlere benzer şekilde kullanımlara sahip olan sıfatlardan bahsedeceğiz. Sonrasında ise bu konu ile ilgili gelebilecek örnek sorulara göz atacağız. Subject pronouns yani özne zamirleriyle başlayalım. İngilizce'de özne zamirleri I, you, we, they, he, she ve it zamirleridir. Bunlar sırasıyla ben, sen veya siz, biz, onlar ve o anlamlarına gelirler. Bu zamirler cümlede veya yan cümlede özne olarak görev yapan isimlerin yerlerini alırlar. Örneğin, I like watching TV series and eating chips. Ben televizyon dizileri izlemeyi ve cips yemeyi severim. Cümlesinde I, ben anlamına gelerek özne zamiri olarak kullanılmakta. Emily wants to go abroad. She wants to complete her master's degree in a foreign university. Emily yurt dışına gitmek istiyor. O yüksek lisansını yurt dışında bir üniversitede tamamlamak istiyor. Cümlesinde she zamiri Emily'ye karşılık gelmekte. We can study hard and pass the exam. Çok çalışıp sınavı geçebiliriz. Cümlesinde we ise biz anlamı ile özne zamiri olarak kullanılmakta. Bir diğer zamir türü ise object pronouns yani nesne zamirleri. Nesne zamirlerini tek tek inceleyecek olursak me beni bana, you seni sana veya sizi size, us bizi bize, them onları onlara, him, her ve it ise onu ona anlamlarına gelmekte. Cümlede eylemden sonra gelerek nesne görevi üstlenmekteler. Örneğin, I gave Tom my email and told him to send me an email in case of a problem. Tom'a e-mailimi verdim ve ona herhangi bir problem olması durumunda bana e-mail atmasını söyledim. Burada gördüğümüz gibi him zamiri ona anlamı ile nesne zamiri olarak kullanılmakta. While walking in the park, I saw them in a nearby cafe. Parkta yürürken onları yakındaki bir kafede gördüm cümlesinde them nesne zamiri olarak kullanılmakta. Sıfat olarak kullanılan ancak zamirlerle karıştırılabilen bir grup ise possessive adjectives yani aitlik sıfatları. Bunlar sırasıyla my benim, your senin veya sizin, our bizim, their onların, his, her ve its ise onun anlamlarına gelmekte. Bu sıfatlar önüne geldikleri isim için aitlik durumu oluştururlar.
Mesela, successful writers make the best use of their time to create masterpieces. Başarılı yazarlar şaheserler ortaya çıkarmak için zamanlarını en iyi şekilde kullanırlar. Cümlesinde their onların anlamı ile aitlik sıfatı olarak kullanılmış durumda. The police used their siren to make way for the convoy. Polis konvoya yol açmak için sirenlerini kullandı. Cümlesinde yine their onların anlamı ile aitlik sıfatı olarak kullanılmakta. Police kelimesi ilk bakışta tekil olarak görünebilir. Ancak the police kelimesi polisler anlamı ile çoğul olarak da kullanılabilmekte. Aitlik zamirleri ise aitlik sıfatları ile benzer yapılar. Bunların kullanımındaki fark ise benim bilgisayarım demek yerine benimki şeklinde tek bir kelimede bunun ifade edilmesi. Mine benimki, yours seninki veya sizinki, ours bizimki, theirs onlarınki, his ve hers ise onunki anlamlarına gelmekte. Örneğin, my flat has 3 rooms, yours has 4 rooms. Benim dairemin 3 odası var, seninkinin 4 odası var. Cümlesinde yours kelimesi aitlik zamiri olarak kullanılmakta. Their car is quite slow, ours is much faster. Onların arabası bayağı yavaş, bizimki çok daha hızlı. Cümlesinde ours kelimesi bizimki anlamı ile aitlik zamiri olarak kullanılmakta. Reflexive pronoun ise dönüşlülük zamiri anlamına gelmekte. Myself kendim, yourself kendin, yourselves kendiniz, ourselves kendimiz, themselves kendileri, himself, herself ve itself ise kendisi anlamlarına gelmekte. Look at yourself, what a beauty. Kendine bir bak, ne güzellik ama anlamına gelmekte. Burada yourself kelimesi kendine anlamı ile dönüşlülük zamiri olarak kullanılmakta. We should evaluate ourselves in terms of our performance. Kendimizi performansımız açısından değerlendirmeliyiz. Cümlesinde ourselves kelimesi kendimiz anlamı ile dönüşlülük zamiri olarak kullanılmakta. Reflexive pronounlar önlerine by eki alarak yalnız başına anlamı yüklenebilirler. Örneğin, I tidied my room by myself cümlesi ben odamı kendim temizledim veya ben odamı yalnız başıma temizledim gibi anlamlara gelmekte.
Sıklıkla kullanılan bir diğer zamir ve sıfat yapısı ise diğer anlamına gelen other kelimesi. Aldığı eklere göre other zamir veya sıfat olarak kullanılabiliyor. Örneğin, some people like football, some other people like basketball cümlesi bazı insanlar futbolu sever, bazı diğer insanlar ise basketbolu sever anlamına gelmekte. Gördüğümüz gibi other kelimesi burada bir isim öncesinde sıfat olarak kullanılmakta. Others ise diğerleri anlamı ile zamir olarak kullanılabilmekte. Aynı cümle üzerinden gidecek olursak some people like football, some others like basketball cümlesi bazı insanlar futbolu sever, bazı diğerleri ise basketbolu sever anlamına gelmekte. Burada others kelimesi diğerleri anlamı ile zamir olarak kullanılmakta. Other ve others kelimesinin başına the eklendiğinde ise yine diğer anlamına gelmekte ancak kalanlar gibi bir anlam taşımakta. Örneğin, 12 students enjoy English lessons, the other students like history lessons cümlesi 12 öğrenci İngilizce derslerini seviyor, diğerleri ise tarih derslerini seviyor anlamına geliyor. Gördüğümüz gibi burada diğerleri kelimesi öğrencilerin kalan kısmı anlamı taşıyor. Aynı cümlede the other students yani diğer öğrenciler yapısı yerine the others yani diğerleri veya kalanları dememiz de mümkün. Another kelimesi ise bir diğer anlamına gelmekte ve sıfat veya zamir olarak kullanılabilmekte. Örneğin, first I drank a cup of coffee, then I drank another. Başlangıçta bir fincan kahve içtim, sonrasında ise bir başkasını içtim. Each other ve one another kalıpları birbirlerini anlamına gelmekte. Örneğin, they enjoy spending time with each other cümlesi onlar birbirleriyle vakit geçirmekten keyif alırlar anlamına gelmekte. Bir diğer zamir grubu ise belgisiz zamirler. Bu zamirler some, any, no ve every sıfatları kullanılarak oluşturulurlar. Someone veya somebody birisi, something bir şey, somewhere ise bir yer anlamına gelmekte. Örneğin, I need someone to talk to. Konuşacak birine ihtiyacım var anlamına gelmekte. He found something on our way home. Eve gelirken bir şey buldu anlamına gelmekte. Someone, somebody, something ve somewhere zamirleri tekil olarak kullanılmakta.
Any ile başlayan belgisiz zamirler ise eğer olumlu cümlede kullanılırlarsa herhangi, olumsuz veya soru cümlesinde kullanılırlarsa ise hiç anlamına gelirler. Yani anyone veya anybody olumlu bir cümlede herhangi biri, olumsuz ve soru cümlelerinde ise hiç kimse anlamına gelmekte. Anything olumlu bir cümlede herhangi bir şey, olumsuz bir cümle veya soru cümlesinde ise hiçbir şey anlamına gelmekte. Anywhere ise olumlu bir cümlede herhangi bir yer, olumsuz bir cümlede ise hiçbir yer anlamına gelmekte. Örneğin, I can't see anybody over there. Orada hiç kimseyi göremiyorum anlamına gelirken, anyone can get over this problem. Herhangi biri bu problemin üstesinden gelebilir anlamına gelmekte. No ile başlayan belgisiz zamirler gramer olarak olumlu cümlelerde kullanılmaktalar ancak hiç anlamı taşımaktalar. No one, nobody, hiç kimse, nothing, hiçbir şey, nowhere ise hiçbir yer anlamına gelmekte. Örneğin, I can buy nothing because I have no money. Hiçbir şey alamam çünkü hiç param yok anlamına gelmekte. Every ile başlayan belgisiz zamirler ise her anlamı taşımakta. Everyone, everybody, herkes, everything, her şey, everywhere ise her yer anlamına gelmekte. Burada hatırlamamız gereken nokta ise daha önceki belgisiz zamirler gibi every zamirinin de tekil olarak kullanılması. Everybody in this class is smart in his own way. Bu sınıftaki herkes kendine özgü bir şekilde zeki anlamına gelmekte. One kelimesi ise olan anlamı ile zamir olarak kullanılabilmekte. Örneğin, which jacket do you want to buy? Hangi ceketi almak istiyorsun? Sorusunu I would like to buy the black one. Siyah olanı almak istiyorum şeklinde cevaplamamız mümkün. One ayrıca birey anlamı da taşıyabilmekte. Örneğin, one should work hard to make a lot of money. İnsan çok para kazanmak için çok çalışmalı anlamına gelmekte. Genel olarak zamirler konusu bu şekilde. Şimdi örnek sorularla zamirler konusunu inceleyelim. Gördüğümüz soruda iki adet boşluğumuz var. Öncelikle Mary asks me whether bir boşluğumuz var. Can go to Paris with this summer. İlk boşluğa bakacak olursak sonrasında bir yardımcı fiil ve bir fiil geldiği için burada özne olarak kullanılabilecek bir baktığımız zaman 5 seçeneğimizde de ilk boşluktaki tüm zamirler özne zamiri olarak kullanılabilmekte. Ancak Mary'e uygun gelen yapılar B ve E seçeneklerindeki she zamirimiz. Diğer 3 seçeneği burada eleyebiliriz. Yani A, C ve D seçeneklerini ilk boşluktaki uyumsuzluktan dolayı eleyebiliriz.
İkinci boşlukta ise bir nesne zamirine ihtiyacımız var. Yani ya benim ile, ya benimle, ya seninle, ya sizinle, bizimle, onlarla anlamına gelen bir nesne zamirine ihtiyacımız var. Bu yapıya uyan tek nesne zamirimiz B seçeneğindeki us kelimesi. Yani cümleyi tamamladığımız zaman Mary asks me whether she can go to Paris with us this summer. Mary bu yaz bizimle Paris'e gelip gelemeyeceğini soruyor anlamına gelmekte. İkinci sorumuza bakacak olursak ise I had seen anything familiar on my way home yesterday. Dün eve gelirken tanıdık herhangi bir şey gördüm. Seçeneğimiz fazla uygun değil. B seçeneğine bakacak olursak I had seen someone familiar on my way home yesterday. Dün eve gelirken tanıdık birini gördüm. Seçeneği uygun görünüyor. Buna tik atıp devam edebiliriz denemeye. I had seen everywhere familiar on my way home yesterday. Dün eve gelirken tanıdık her yeri gördüm. Yine B seçeneğinde olduğu kadar uygun bir seçenek değil. I had seen anybody familiar on my way home yesterday. Dün eve gelirken herhangi tanıdık birini gördüm. Yine seçeneğimiz çok uygun değil. I had seen anywhere familiar on my way home yesterday. Dün gelirken tanıdık herhangi bir yer gördüm cümlesinde yine E seçeneğimiz uygun bir seçenek değil. Gördüğümüz gibi I had seen someone familiar on my way home yesterday. Dün eve gelirken tanıdık birini gördüm seçeneği diğer seçeneklerimiz arasında en uygun seçenek. I enjoyed the first part of the film, but part was not worth watching. Burada ise other ile bir zamir veya sıfat yapısı arayacağız. Other bildiğimiz gibi diğer anlamına gelmekte. Boşluktan sonra part yani bölüm şeklinde bir kelime var. Şimdi seçeneklerimizi tek tek deneyelim. I enjoyed the first part of the film. Filmin ilk parçasını beğendim. Buradaki cümlemizin bize verdiği ipucu, diğer gelecek cümlede ilk cümlede ilk parçadan bahsedildiği, ikinci cümlede ise diğer parçadan yani ikinci kısımdan bahsedileceği. But other part was not worth watching. Buradaki yapımız other kalan kısım gibi bir anlamdan ziyade diğer kısım anlamı taşıdığı için burada other yapısını kullanmamız uygun değil. But another part was not worth watching. Ancak bir diğer parça izlemeye değer değildi. Yine bu seçeneğimiz de anlamsal olarak çok uygun değil. But others part was not worth watching. Was not worth watching ise diğerleri parçalar izlemeye uygun değildi. Bu da uygun bir yapı değil. But the other part was not worth watching.
Diğer kısım ise, yani filmin kalan kısmı ise izlemeye değer değildi. Yapısı anlamsal olarak şu ana kadarki seçenekler içerisinde en uygunu. But the others part was not worth watching. Ancak diğerleri parçalar izlemeye değer değildi. Cümlesinde the others yapısı da bu cümlemize uygun değil. Seçenekleri gözden geçirdiğimiz zaman en uygun seçenek diğer anlamı taşıyan ama aynı zamanda kalan kısım anlamı taşıyan the other. Cümleyi tekrardan okuyacak olursak, I enjoyed the first part of the film, but the other part was not worth watching. Filmin ilk kısmını beğendim, ancak kalan kısım izlemeye değer değildi anlamına gelmekte. My best friend never accepts mistakes, but he always wants other people to accept. Şimdi burada ikinci cümledeki he kelimesinden en iyi arkadaşımın bir erkek olduğu sonucunu çıkarıyorum. Boşluktan sonra bir isim olmasından dolayı ve anlamda bir aitlik durumu aramamızdan dolayı bir aitlik sıfatı arayacağız. Seçenekleri gözden geçirdiğimiz zaman B ve E seçeneklerindeki his kelimesi bir erkek için aitlik anlamı taşımakta. My best friend never accepts his mistakes. En iyi arkadaşım hatalarını hiçbir zaman kabul etmez anlamına gelmekte. A, C ve D seçeneklerini burada elememiz mümkün. İkinci kısma bakacak olursak ise but he always wants other people to accept. Burada elimizde kalan seçeneklere baktığımız zaman their ve theirs yapılarına sahibiz. Their kelimesi onların anlamına gelmekte ve aitlik sıfatı olarak kullanılmakta. Theirs ise onlarınkiler anlamına gelerek bir aitlik zamiri olarak kullanılmakta. Boşluğumuza baktığımız zaman sonrasında herhangi bir isim olmamasından dolayı B seçeneğindeki their yani onların aitlik sıfatını kullanmamız mümkün değil. Burada theirs, onlarınkiler anlamına gelen aitlik zamirini kullanmamız gerekiyor. Burada theirs kelimesi ise their mistakes yani onların hataları kalıbını onlarınkiler şeklinde ifade ediyor. Doğru seçeneğimiz E şıkkı. Cümleye tekrar bakacak olursak ise My best friend never accepts his mistakes, but he always wants other people to accept theirs. Benim en iyi arkadaşım hatalarını asla kabul etmez, ancak o her zaman diğer insanların hatalarını kabul etmesini ister. Zamirler ve zamirlerle kullanılan veya zamirlerle karıştırılabilen sıfatlar genel olarak bu şekilde. Bu konu ile ilgili elinizdeki dil sınavı kaynaklarından veya internette ücretsiz olarak sağlanan kaynaklardan soru çözerek pratik yapabilirsiniz. İyi çalışmalar, başarılar.